Bir diğer kadın cinayetinin adresi ise İstanbul Pendik. kırk yedi yaşındaki Özbekistan uyruklu kadın birlikte yaşadığı sevgilisi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Çıkan tartışma sonrası sevgilisini komşuların gözü önünde bıçaklayan cani olayın ardından saklandığı metruk binada yakalandı. Bir anda kendimi kaybettim, ne olduğunu hatırlamıyorum diye ifade verdi.
Önce bodrum kata indirmeye çalıştı, komşular müdahale edince bu kez gözlerinin önünde sevgilisini bıçakladı. Olay geçtiğimiz hafta İstanbul Pendik'te yaşandı. kırk yedi yaşındaki Özbekistan uyruklu kadın Vasihalon Usmanova aynı yaştaki sevgilisiyle birlikte yaşıyordu. on sekiz Nisan günü sabah saatlerinde sevgililer arasında tartışma çıktı.
Tartışma kavgaya dönüşünce öfkeli adam sevgilisini zorla bodrum kata indirmeye çalıştı. Sesleri duyan komşular dışarı çıktı. Kavgayı ayırıp adamı engellemeye çalıştılar.
Ancak adamın öfkesi dinmedi. Komşularının dur yapma diye bağırmalarına da aldırış etmedi. Yanında taşıdığı bıçağı çıkardı ve sevgilisini bıçaklayarak öldürdü. Olayın ardından koşarak kaçtı.
İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Kamera görüntüsünden tespit ettikleri saldırganın peşine düştüler ve kısa süre içerisinde şüpheliyi saklandığı metruk binada yakaladılar.
Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından sorgulanan şüpheli, sevgilisinin Türkiye'ye on üç Mart'ta geldiğini, o günden beri birlikte yaşadıklarını ve aralarında sık sık tartışma çıktığını belirtti. Cinayetle biten tartışma içinde bir anda kendimi kaybettim, ne yaptığımı hatırlamıyorum dedi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen katil zanlısı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.